Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir gece üç videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Poppy Playtime Chapter ikinin çıkmasına gerçekten çok az bir süre kaldı. Ve bu yüzden bu videoda sizlerle birlikte Poppy Playtime hakkında birazcık bulmaca çözeceğiz. Bu bulmacalardan kaç tanesini doğru bildiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. En çok doğru bilen kişiye sürpriz bir ödülümüz var. Daha fazla bu tarz bulmacaların devamını istiyorsanız G D F C ailesinden bu videoya tam tamına beş bin like bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza yeni görüyorsanız abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman şimdi daha fazla beklemeden hadi gelin bulmacaları çözelim. Evet, ilk bulmacamız karşımızda. Bakalım doğru bulabilecek miyiz? Farklı olan Huggy Wuggy'yi bulmamız lazım ama şöyle baktığımda abi bunların hepsi aynı, ben farklısını bulamadım ya. Abi siz bulabildiniz mi arkadaşlar? Bunların hepsi aynı değil mi? Yoksa bana böyle geliyor? Aa, üç gözü varmış bir tanesi. Lan hiç görmedim, yemin ediyorum ya. Diğer sorumuza gelelim. Farklı Kissy Missy'yi bulacakmışız. Şöyle bakıyorum. Farklı, farklı, farklı. Aa, vallahi buldum. Bakın burada. Bakın buradaki Kissy Missy'nin gözleri açık ama diğerlerinin gözleri kapalı. Bakalım doğru mu bildik? üç, iki, bir ve doğru bildik. Evet, işte bu. Güzel. Şu an bir doğrumuz var. Bir de bir soruyu bilemedik. Yine farklı Huggy Wuggy'yi bulacakmışız. Bakalım bakalım bakalım. Oo, ah vallahi buldum. Bakın tam da şurada sağ yukarıda bakın. Huggy Wuggy'nin ağzında diş yok ama diğerlerinin ağzında diş var. O yüzden farklı Huggy Wuggy bu. Bakalım doğru mu? Ve doğru. İşte bu. Güzel, iki doğrumuz oldu. Şimdi dördüncü soruya geldik. Ve o bu biraz farklı bir bulmaca. Üç tane doğru bulmamız lazım. Bakın bir tanesini buldum. Burada Huggy Wuggy'nin kaşı yok. Burada var. Ee, başka başka. Burada bir tane kalp var. Burada yok. İki tane oldu. Hadi, hadi sonuncusu nerede? Sonuncusu abi. Sonuncu bulamadım. Sonuncu. Aa, Huggy Wuggy'nin koluymuş ya. Birinde açık birinde kapalıymış. Bulamadım onu, neyse. Farklı Kissy Missy'yi bulacakmışız. Bulalım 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 bulalım. E nerede? Abi süre bitiyor. Nerede bulamayacağım? Abi siz buldunuz mu arkadaşlar ya? Ben bulamadım. Abi bir dakika. Oh, vallahi buldum. Son dakika buldum. Bakın. Tam burada bakın. Ağzında diş yok ama diğerlerinin var ve doğru bildik. İşte bu. Evet, güzel. Dört tane soru bildik şu anda. Yine farklı bir Kissy Missy'yi bulacakmışız. Bakıyorum bakıyorum. E bunların hepsi aynı. Bunların hepsi aynı ama ya. Farklı. Ah vallahi sol altta arkadaşlar. En aşağı bakın. En sol aşağı bakın. Kissy Missy orada ağlıyor ama diğerleri mutlu arkadaşlar. Bakalım doğru mu ve doğru bildik. Evet, işte bu. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Ne var? Oo, bu da farklı lan. Bir de, aa buldum bir tanesi. Koltuğun burada şey yok. Yuvarlağı yok. Burada var. Bir. Bir başka başka başka. Başka lan. Ah, Mısır'ın burada şey var. Burada yok. İki oldu. Üç. Üç nerede? Üç. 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 Bulamadım. Hadi bulamadım. Üç. Ah be, bulamadım ya. Üçüncü nerede?
Üçüncü yok. Aa, Kissy Missy'nin şeyiymiş. Buradaki şeyi. Farklı bir zor bulmacaya geldik. Burada farklı karakterler de geldi ve zorlaştı. Abi farklı olan nerede? Nerede? Bakıyorum. Bakıyorum ama bulamadım. Hayır, bulmam lazım. Hayır, bulmam lazım. Bulamadım, bulamadım. Aa, e bunun neresi farklı? Aa, bunun boyu küçük diğerlerinden. Oğlum nereden bulalım biz onu ya? Oo, çok güzel lan bu Huggy Wuggy. Nasıl bir Huggy Wuggy? Bakın en sağ aşağıda, bakın gördünüz mü? Diğerlerinde mutlu ama en sağ aşağıda birazcık böyle sinirli gibi arkadaşlar. Ve doğru mu? Doğru bildik. Ve doğru bildik, işte bu. Doğru bildik arkadaşlar. Şimdi onuncu soru, diğer soruya geçtik. Burada da farklı Huggy Wuggy'yi bulacakmışız. Bakın hepsi üzgün görüyorsunuz. Ama bunlardan farklı hangisi, hangisi, hangisi? Ben bulamadım. Baya baya bulamadım. Bu çok zor. Bu çok zor. Aa, aa burada kravatının bir tane düğmesi yokmuş. Ulan ah be. Ulan bundan sonra daha dikkatli bakacağım. Bir dakika. Yine bir sürü Huggy Wuggy var. Ve abi. Aa, bulmam lazım bunu ya. Artık bulmam lazım. Hangisi? Hangisi lan? Arkadaşlar siz bulabilirsiniz mi? Ben bulamıyorum. Hepsi ay. Aa bakın burada gözleri yamuk. Aa tam buldum. Tam tam bir saniye kala buldum. Yemin ederim bir saniye kala buldum arkadaşlar. Diğer soru. Ooo, Squid Game bebeği de var. Bakın bir tane buldum. Burada Huggy Wuggy'nin ağzı yok. Burada var. Bir, bir oldu şimdi. İki, iki bulut var. Vallahi bulut. Bulut da yok burada. İki, iki, üç, üç. Squid Game'in küpü, küpesi. Bakın küpesi buldum. Üç tane buldum. Buldum. Ve doğru buldum arkadaşlar. Hepsini doğru buldum arkadaşlar. Siz bulabiliyor musunuz? Oo, yine bir sürü Huggy Wuggy farklısını bulacakmışız. Bakıyorum. Farklı farklı farklı. Farklı. Hadi neredesin? Nerede bulayım bulayım? Abi hepsi aynı bunlar. Aa buldum, sağ üstte bakın. Gözler aynı burada. Evet buldum işte bu. Gerçekten çok eğlenceli. Şimdi diğer sorumuz. Oo, bu sefer Kissy Missy. Her yer pespembe oldu. Bu biraz zor gibi. Bakıyorum. Bu gerçekten zor. Bu Huggy Wuggy'den bile zor ya. Hangisi yanlış ya? Hangisi yanlış? Hangisi yanlış? Aa, kulağında kalp yok. Bulamadım ya. Bu gerçekten zordu arkadaşlar. Kalp de kırmızı. Kissy Missy de böyle kırmızı renginde ya hafiften. O yüzden biraz zorladı. Burada ne? Burada. Bir dakika. Bulacağım galiba. Buldum. Vallahi bakın sol aşağı bakın. Burada dişleri birleştirmiş ama diğerlerinde ayrı duruyor. Gördünüz mü? Evet doğru bildik. İşte bu be. İşte bu be. Oo, bu biraz zormuş.
Ya buldum, direkt buldum. Bakın sağ tarafta bakın. Hepsi sağ tarafa bakarken bir tanesi sol tarafa bakıyor. Ve doğru cevap orada tabii ki arkadaşlar. Bakalım doğru mu bildik? beş, dört, üç, iki, bir ve doğru bildik. İşte bu be. Arkadaşlar sizler bilebiliyor musunuz? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Oo, burada bir dakika. Farklı bir Huggy Wuggy bulacakmışız. Burada ne farklı olabilir ki? Lan bulamadım ya. Lan bir dakika. Bir dakika bulacağım. Nerede? Nerede? Lan abi nerede? Buldum. Vallahi bakın sol tarafta bakın. Diğer tarafa doğru bakıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Doğru mu? Doğru bulduk be. Yes be. Doğru bildik be. Gelsin lan diğer sorular. Hepsini biliyoruz lan biz. Biz G D F C ailesiyiz. Hepsini yapıyoruz lan. Şimdi burada farklı bir Huggy Wuggy. E bunların hepsi aynı. Hepsi aynı bunların ya. Yemin ediyorum hepsi aynı ya. Aa, bence bu soru yanlış olmalı. Çünkü hepsi aynı buradakilerin ya. E doğru cevap. Aa, bunun yine yakasında bir şey yok mu? Hep oradan kaybediyoruz arkadaşlar ya. Oraya bakmayı hep unutuyorum ya. Oo, yine bir Huggy Wuggy. Ve yine zora benziyor. Hem de bayağı zor. E farklı olan nerede? Aa, benim gözlerimde bir sorun mu var? Farklı olan nerede? Abi bulamadım ya. Abi vallahi bulamadım. Siz buldunuz mu arkadaşlar? Yok. Abi bakıyorum. Hadi lan. Belki bulurum hadi. Hadi hadi hadi. Abi yok. Vallahi ben bulamadım ya. Hangisi doğru? Aa ulan yine mi yakasındaki şey? Hep şu yakadaki şeyden dolayı kaybediyoruz arkadaşlar. Yemin ediyorum ya. Bakın. Bu sefer ilk yakasına bakacağım. İlk yaka tarafına. Yakalarına bakıyorum. Sarı bir şey var. Sarı bir şey. Sarı bir şey. E bu sefer de hepsinde var. E doğrusu hangisi o zaman? Hangisi doğru lan? Bulamıyorum, hayır. Abi lan ne oldu bana? Başlarda güzel güzel buluyordum. Şimdi bulamıyorum ya. Bir dakika. Abi yok. Gerçekten yok. Yani soru mu yanlış? Böyle fark etmeden sonradan mı koyuyorlar? Ne oluyor? Hangisi ya? Aa burada üzgünmüş. Ulan vallahi hiç aklıma gelmedi. Yemin ederim hep yakalara bakıyorum. Çünkü hep yakalardan şey yanılıyoruz. Ama bu sefer de Huggy Wuggy üzgünmüş. Şimdi burada da farklı Huggy Wuggy bulacağız. Şu anda hepsi gülüyor. Ve ama farklı birisi yok ya, yok. Abi hepsi aynı ya. Aa buldum, ağzı açık burada bakın. Hepsi gülerken buradakinin ağzı açık. Ve doğru bildik. İşte bu be. Evet işte bu bebeğim. Devamı gelsin hadi. İkinci soru. Acaba hangi Huggy Wuggy farklı? Hangisi farklı? Hangisi farklı? Siz bulabiliyor musunuz arkadaşlar? Hangisi farklı? Bunu bulamadım. Bunu bulamadım. Aa bulamadım bunu. Hangisi farklı? Aa dişler ulan, ulan hiç görmedim ya. Hiç görmedim ya. Oo, Squid Game'deki adamlar ve Huggy Wuggy.
Ah, bir tane buldum. Bakın burada Squid Game adamın eli yok. Bir. Bakın yukarıda bulut yok. İki. Üç. Üç nerede? Üç. Squid Game adamın kemeri yok. Bakın kemer yok. Üç. Üçü de buldum. Üçü de buldum. Üçünü de buldum be. Yes be. Yes be. Yes. En iyisi biziz be. Diğer soru. Yine Huggy Wuggy ya. Abi bir dakika. Bulacağım. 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 Buldum, bakın burada bakın. Hepsinin eli yukarıdayken bir tanesinin eli aşağıda, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın vallahi buldum. Burada sol tarafta. Evet işte bu be. Diğer soru hadi. Diğer soruya geçelim. Oo. Oo, bu zor. Bu zormuş arkadaşlar. Lan bunu nasıl bulacağız? Burada ne bulacağız? Lan her yere bakıyorum. Yoksa yine mi yakalarda bir şey var? Yakalara bakıyorum. Aa! Aa, dili yokmuş. Bakın dili yok. Diğerlerinin dili varmış arkadaşlar. Oo, bu da zor. Bakıyorum. Aa, bir tane bunun üstünde yasak işareti yok. Bir. Bir. Kadın dayağı yok. İki oldu. Hadi. Üçüncü nerede? Üç. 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 Hoparlörün şey yok. Üç. Üç tane buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum arkadaşlar. Buldum. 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 Üç tane buldum. Ben bunları daha iyi buluyorum ya. Bunları bulamıyorum ama öncekileri daha iyi buluyorum ya. Ah, vallahi buldum. Yine ilk önce yakaya baktım ve direkt tek de buldum direkt. Bakın yakada bir şey yok ama diğerlerinin yakasında bir şey var. Gördünüz değil mi? Abi bakalım doğru mu? Doğru mu? Doğru mu ve doğru. İşte bu be arkadaşlar. Her zaman yakaya bakın. Çünkü yakaya, yakadan bizi öldürmeye çalışıyorlar. Bakalım. Ah, bakın yine burada bu hayvanın yakası yok. Bakın burada var bir. Bir tane buldum. Bir tane buldum. Ee. Aa bakın burada bir tane askılık yok. İki. İki, üçlerde, üçlerde, üç. Aa burada da kapı kolu yokmuş. Onu bulamadık. İki tane bulduk bu sefer olsun. Oo oğlum bu da zor. Bu da çok zor. Hangisi? Bir dakika. Hangisi lan? Bu çok zor. Bunu bulamam, hayır. Hangisi? Hangisi lan? Yine bulam. Aa yine yakası yokmuş ya. Allah kahretsin ya. Yine yakadan kaybettik ya. Şu yakaya iyi bakın arkadaşlar, bakın. Bakıyorum. Bakıyorum. Bu sefer yaka yok. Ama bulmamız lazım onu. Bir dakika. Aa buldum bakın. Şurada ünlem işareti yok. Bakın sağ aşağıda tuttuğu tabelada ünlem işareti yok ama diğerlerinde var. Doğru mu? Doğru. Yes be yes. Onu da bulduk be. Şimdi hadi gelsin diğer soru gelsin. Oo yine Huggy Wuggy. Ve bu sefer yakalara bakıyorum. Ve farklı bir şey yok gibi. O zaman ne farklı burada?
Ben yine bulamadım. Arkadaşlar ben yine bulamadım. Allah kahretsin, bulamadım. Aa, ulan hepsi aynı ya. Yemin ederim hepsi aynı arkadaşlar. Bu soru hatalı ya. Bu Aa buldum. Tam bir saniye kala buldum. Dişi yoktu. Buldum buldum. Ama bunu say sayılsın arkadaşlar bu ya. Gelsin diğer soru ve... Aa. E burada yaka da yok. Hepsi aynı lan buradakilerin. Ha, arkadaşlar hepsi aynı değil mi lan? Burada ne farklı olabilir ki? Bir dakika. Huggy Wuggy mi olabilir? Ne olabilir? Aa buldum. Bakın burada dişi yok. Huggy Wuggy'nin burada dişi yok. Buldum. Doğru mu? Doğru mu? Hadi doğru olsun. Doğru olsun. Doğru olsun. Ve yes be. Bu da doğru be. Bunu da doğru bildik be. İşte bu be. İşte bu. Oo. Bu da zor abi. E burada hangisi? Yakalara bakın arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin yakasına bakın. Ama hepsinin yakası da var. E burada ne farklı? Yoksa şu sarı bebek mi farklı? Ben bulamadım. Ben bulamadım arkadaşlar. Hangisi farklı burada? Aa, Huggy Wuggy'nin elleri. Orada elleri yokmuş. Bakın elleri mavi orada. Oo. Yine bir Squid Game. Bakın bir Huggy Wuggy'nin dışında mısır yok. Mısır yok. Bir. Bir, iki, iki kadının burasında sayı yazıyor. Bakın iki buldum. İki. Üç nerede? Üç. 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 Üçü bulamıyorum galiba. Üçü bulamayacağım galiba. Hayır. Hayır. Bulmam lazım. Üç. Üç ve bulamadım. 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 Üçü bulamadım. Aa, burada mısır şeyinin çizgisi yokmuş ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlerle birlikte bir sürü Huggy Wuggy ve Kissy Missy ile ilgili bulmaca çözdük. Ve gerçekten ben çözerken çok eğlendim. Sizler nasıl eğlendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bulmacalardan kaç tanesini doğru bildiniz? Unutmayın ki doğru bilene sürpriz bir ödülüm vardı. Bu tarz Huggy Wuggy ile ilgili bulmacaları beğendiyseniz, daha fazlasını istiyorsanız kesinlikle videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza da yeni görürseniz ve ailemize katılmak istiyorsanız abone olup yandaki bildirim zilini açarsanız ailemize katılabilirsiniz. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.